Selamun Aleyküm. He. Nasılsın? Her ee, Şimdi bu kadar çok tip değiştiren bir adam olarak... Ne düşünüyorsun? İnsanlar seni sokakta sen diyeceğim. Tabi tabi. E, sokakta tanıyabiliyorlar mı? Tanıyamıyorlardır herhalde. Yani. Tanıyorlar ya. Tanıyorlar yani mı? Çok da öyle tanınma gibi bir derdim de yok. Ee, ama öyle hani acaba o muydu diyen de olmuyor. İnsanlar ya benim yeteneksizle katıldığım bir yeteneksizle kadar öyle bir hüsran var. Bir öyle bir maceram var. İnsanlar Bayağı ayırt edebiliyor. Oradaki gözlüğümü taktım bir kere, o günkü gözlüğümü. Yeteneklisindeki çocuk musun dedi, aradan 10 yıl geçmiş. Yani gözlükten de tanıyabiliyor insanlar. Güzel. O yani... <laughs> Okan Bayülgen gibi bir tanıma yok tabii de. <gülüyor> <gülüyor> Sen o şey misin diye tanıyorlar falan. Şey gibi. misin, evet. <laughs> ben o şey mi diyorsun. Falan. Peki, fakat şeyler, ben afişleri çok beğeniyorum. Valla evet, mi abi, çok beğendim. O e, şeyin mikrofonun evet. sana yumruk attığı afişler Aynen. çok güzel ama oradaki farklı bir tip gibi görünüyor. Evet, orada Hintli gibi biraz, bir esmer tip evet, falan. Evet bravo, ama saçlar var. Saçlar var. Evet. Saçlar... Sonra filmde de, filmde de, Nuri Bilge'nin filminde de, sonra e, Kandaki fotoğraflarını evet. gördüm. Kanda dedim ki bu adam kim? Yani bir en öne koydukları bir adam var böyle. Ya, evet, yani biraz... en önde duruyor. Orada bir gürbüz çocuk var ama gürbüz. gürbüzsün orada Gürbüzlik yani var, her şeyin ortada yani, e, yani birazdan pipini gösterecek evet, gibi evet, duruyorsun evet, evet. yani evet. orada eleştirildin mi o fotoğraflar yüzünden? Eleştirildim abi çok önde yani o kadar önde durmadım aslında yani orada bir şöyle <laughs> bir kafa vardı komedyen olunca ciddi de bir işle orada olunca Nuri Bilge Ceylan işiyle yani şaka yapma o ciddi ol burada ağır ol. Evet. Öyle diğer hani Avrupalı artistler nasıl duruyorsa onlar evet. gibi dur. Evet. O kendimi ciddiyete şey yapmak isterken fazla bir dik durmuşum. Yani <laughs> o kadar da Jason Statham gibi de durmaya gerekiyor yok Anadolu'daki evet. gibi evet. yazarı canlandırıyorki evet. o kadar da dik evet. durmak. Evet. Ama birinin önüne geçme çabam yoktu yani. Yok orada ama da biraz, bir, öyle ciddi ama biraz kendimi ciddi durdum. Ama fotoğraflarda yani. öyle gibi göründü hakikaten. Öyle oldu, Sanki evet. biraz e, ama oradaki evet. oradaki be, be, be bence oradaki durum şuydu. Yani hakikaten bu Noru Bilge Ceylan'ın da başarısı. Yani seni orada Öne koyuyor ve sen hakikaten heyecanlı ve genç bir adamsın. Nasıl durabilirsin ki yani gidip arkaya saklanacak halin yok yani bir yani, yerden Yani ama biraz da oradaki etrafımdaki insanlara göre gürbüz olduğum için bir tık yanına dursaydım. <laughs> dimdik durmasaydım en azından. <laughs> ama gereğinden fazla belki de linç edildi o durum. bayağı benim canım sıkıldı orada. Öyle mi? Hakikaten. Tabii abi kana gitmişim yani Nur Bilge Ceylan filminde 4 ay Çanakkale'de oynamışım. 15 dakika ayakta alkışlıyorlar. İnsanlar işte ben gardiyanın sanat yönetmediğim diyor. Karşıdan Sinan'ın taklidini yaparak yürüyorlar falan. Ben Sinan'ım diyorlar falan. Güzel. Lord gibi tipler teknesinden iniyor, bebeğini veriyor, fotoğraf çekiyor falan. Türkiye'de işte bizi dünyaya rezil etti falan yazıyorlar. Hadi canım. Hadi Yani hani canım. 40 yılda ha. bir böyle bir şey olmuş. Bir ee. güzel bir şey var. Mutlu uyumayın mı yani? Gece gerçekten hani ben bir hayvan mıyım diye uyudum yani. <laughs> Yani mutlu olamadım yani o gece. <laughs> Ve hakikaten orada mesela karşıma çıkan insanlara, ben öven insanlara falan onu sordum. E hani Fransa hani bu kadının önüne geçilir mi geçilmez mi bu tür görgü kuralları varsa, bunlar çıkardı. Onlara sormak istedim. Bakın dedim bu fotoğrafta ben He. hani hayvan mıyım? <laughs> Gerçekten sordum. Am I being rude dedim. This. No, normal, you're yani. just handsome falan gibi şeyler duydum yani. <laughs> yakışıklı bile bulmuşlar. Ha yakışıklı da bulmuşlar. <laughs> Maşallah. Peki şu afişi görelim. Doğu Demirkol'un afişini lütfen. Benzemiyor değil mi? Evet evet. Ya tabii yani şöyle bakmak lazım. <gülüyor> <gülüyor> evet ama ama güzel bu. Bu e, aslında bana çok Amerikalı geliyor bu. Aray. Öyle mi? Amerikalı geliyor. Vallahi güzel o gün geliyor. bir fikir yoktu aklımızda. Hı, ben dedim böyle bir ring gibi olsun, mikrofon evet, gibi onu bir denedik. Evet, evet. Mikrofona bir tane kelebek koyduk. O çok mu acaba hani kelebeğin Manidar başka anlamları olur, varmış e, falan. E, e. Fırçalı falan bir şeyler. E. Birkaç tane versiyonu vardı. Bağırlar, fırçalı da var. Var var fırçalı. Bunu tercih ettiler sonra. Peki bu. E, aslında bana şöyle ilginç geliyor. Yani ben e, işte sokakta e, senin afişleri gördüğüm zaman diyorum ki ya bir dakika böyle bir adam var ve böyle bir adam hızla yükseliyor, insanları hızla etkiliyor ve benim bu adamdan haberim yok. Yani bunda çünkü işte bir e, yarışma programında e, evet. biliyorum, filmden biliyorum ama bunun dışında gizemin de var. Gize, gize, gizemli bir tarafın da var ve insanlar bunu Şimdi bu çok önemli bir gala. Bu tiyatro dilinde, gösteri dünyasının dilinde aslında açık hava tiyatrosunda bir tür gala yapacaksın. Hmm. Bir premier değil bu. Bu bir gala. Yani insanlar gelecekler ve e, seni orada görecekler 12 Temmuz'da. Evet. Bu bir stres var mı? Yani aslında mikrofonun Vallahi... böyle buradan girmesi de aslında o stres. Çünkü e, özellikle... Tek başına yapılan işlerin, tek başına tiyatro, tek başına e, stand-up, monolog, neyse bunun adı. E, burada hakikaten o mikrofon bir tane çakabiliyor. Çakabiliyor, evet. evet. Yani. O öyle abi yani her çıktığın gösteri, hani insanlar bir öncekini izlemediği için, hmm. seyretmedikleri için hmm. her çıktığında seni ona göre yargılıyorlar. Evet. Ve performansın düşük olursa, olabilirse. Olabilir de. Olabilir de ama Allah'tan çok olmadı bu sezon şükür. Hmm. Ee, hmm. Ya ben hani heyecanımı kaybedince bir tık düşebiliyor. Yani çıkarım anlatırım ya aman diye çıkmamam gerekiyor. Onu kendimde hmm. keşfettim. Hmm. Hep böyle bir şeyler katıyorum şakayı bir tık değişik anlatmaya çalışıyorum. Hep böyle ezberlediğim yoldan gitmek yerine hmm. her seferinde yeni bir şaka, doğru yeni mu bir bu? teknik. Doğru mu bu? Bu çok doğru değil aslında. Değil. Tabii çünkü herhalde şakanın optimum anlatılma tarzı var. Bu şaka ancak bu şekilde en iyi anlatılabiliyor ki gibi onu bir sen var. deneyimledin evet. kaç defa deneyimledin Ama yine de onu bozmayı seviyorum. Yani onu çünkü yapmasak ben enerjimi seviyorsun. Ben. Evet evet. Çünkü çok aynı şeyi yaptığımda benim enerjim düşüyor. Hmm. Benim enerjim. Hmm. Şakanın en doğru anlatılmasından daha önemli geliyor bana. Hmm. Çünkü hmm. enerjiye göre seyircinin tepkisi daha da değişebiliyor yani. Hmm. Hmm. yani. çok doğru anlatıp dümdüz hissetmeden de anlatabilir. Hissetmeyince hiç olmuyor. Hmm. Biliyorsundur abi. Hı, bilmiyorum, da. bilmiyorum. Yani, Şu nedenle bilmiyorum. Çünkü Hiçbir zaman kendimi e, bu konuda kabiliyetli hissetmedim. Yani Esnaf. aslında e, bir kere senin beni izlediğini çok pardon abi duydum. Bir mekanda çıkıyordum. Okan Bayülgen buradaydı dediler. Bir 10 dakika falan çıkmıştım. Öyle mi? Ne zaman? Sene? Geçen sene. ya Çok kadar, iki üç kere bir ricayla bir mekanda çıkmıştım. Ee, Aa, etilerde. Kebapçı hangisi? yarısı yarı kebapçı yarı. Öyle mi? Yaptık mı öyle bir şey? Ben ben, e, ben Okan Bayülgen buradaydı çok güldü falan dediler. Hadi canım diye koştum. Sana yetişemedim. Okan Bayülgen buradaydı diye e, birçok şaya var. Öyle mi? E, yatak odalarında e, e, mekanlarda Fizi izliyordu, falan çok ama. Çok mutlu oldu diyorlar mı onlarda acaba? <laughs> Burada çok mutlu oldu performansınızdan etkilendim. Ama, e, ama şöyle bir şey var. Hayır ben bunu hatırlamıyorum. Çünkü sen çok e, özel bir şey yapıyorsun. Bunu e, ben değil ben mi kesinlikle şey. hatırlardık yani Be, e, böyle bir şey bundan ee, şey yapılacak hani gördüm de hatırlamıyorum falan filan gibi bir adam değil bu çok özel bir adam kesinlikle. E, o mekanda öyle olmuyor abi. O mekan He. stand up için uygun mekan değil. He. Orada alelade He. biri gibi de görmüştü de olabilir. Sahne İstanbul mu bu? Yok. Değil. Stand up mekanı değil. Yemekli bir mekan. Yemekli bir mekan. Bir söyleyeyim kesersiniz söyleyeyim mi? Hayır kesmeyelim. O zaman söylemeyeyim çünkü mekanı gömdüm. Beni de gömmesinler. <laughs> <laughs> evet, Mafiyan tiktiklermiş yani. Ay söylemeyelim, evet. peki. Ee, şimdi bu stand-up meselesinde biz çok güzel bir yere geldik. Aynen. Çok güzel bir yere geldik. Yani biz de bu işin Orhan Boran abimizden sonra belki böyle biraz Süt liman gitti, başka türlü yani gazino, yemekli, içmekli yerlerde işte herkes yaptı. Bütün tiyatrocular böyle şeyler yaptı. Herkes yaptı ama Cem Yılmaz'a kadar biraz bu iş şeyde kaldı. Böyle düz bir hatta gitti. Sonra Cem Yılmaz'la beraber müthiş coştu. Cem Yılmaz bu işi tavana çaktı, çıtayı hakikaten müthiş bir şekilde çarptı. Ama ve lakin şöyle bir şey oldu. 94 yılı ekonomik krizinden sonra televizyon dünyasında ve sahnelerde gençler, o günün gençleri girdiler. Kimdi bunlar? Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, Okan Bayülgen, Beyaz Öztürk. Sonra Ata Demirer gibi diğer arkadaşlarımız geldiler. Ama Bizim ülkemizin nüfusuna baktığında aslında Sınırlı bu adamların sayısı çok az, Aynen. çok az, çok az. Aslında çok daha fazla olması lazım bu nüfusa göre. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde fazla olabilir, evet 350 milyon nüfusları var. Ama bizim ülkemizin ee, nüfusuna göre yani 80 küsür milyon nüfusa göre mesela nüfusu çok daha az olan ülkelerde daha fazla sahne alan stand-up komedyenler var. Dolayısıyla bizde bu iş az. Evet. Bizim şarkıcımız fazla ama komedyenlerimiz az. Dolayısıyla ben her seferinde her seferinde bir adam bir şey yapmaya başladığında bundan çok ümitleniyorum. Ama bizim 94 senesinde yaptığımız şey şuydu. 94'te Yılmaz, Cem, ben, Beyaz. Galiba bir e, sektörü paylaştık. Yani ben ve Beyaz televizyona gittik. Yılmaz ve Cem tiyatroya doğru gittiler. Ve burada bir paylaşım oldu. Ne onlar bizim yaptığımızı yaptı ne biz onların yaptığını yaptık. Hmm. Beyazıt ortada kaldı. Peki <laughs> ama 12 Temmuz açık havadan acayip ümitliyim. Acayip ümitliyim ve bunun için ne gerekiyorsa elimden Eyvallah, ne gerekiyorsa yapayım. Abi. Şu anda sold out olmuşundur büyük ihtimalle. Olmamış. Ya şöyle bir şey var. Bu bir tane oldu. De, Olmuştur. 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 Sold out olacaktır. Ben de onun sold out olması için Eyvallah, her şeyi yapayım. Çünkü bu çok önemli bir sınav. Bir adamın 100 kişiyi anlatacağı şeyle 2500 kişiyi anlatacağı şey arasında korkunç bir fark var. Korkunç bir fark var. Bir kere ne kadar zeki ise, ne kadar zeki ise bir o kadar o zekadan IQ'dan aşağı indirmek zorunda. Kesin ki sen bunu hissediyorsundur. Hissediyor musun? Daha büyük kitleye oynarken mi? Evet. Benim metnim sabit onu değiştirmiyorum. Hani daha büyük kitleye oynayınca daha insan... basit çakalar yapayım diye bir şansım evet. yok. Yok. Evet ama ben şunu gördüm abi gerçekten Mutfakta çıkarken ben çok, yıllarca... Mutfak harikulade bir mekan evet, bu işte. Orada yani yıllarca 10 kişiye, 20 kişiye... O zamanlar bu kadar da popüler de değil stand-up. Hmm. Yani bazen mesela biz 8 komedyendik. 5 seyirci vardı. Yani <laughs> komedyen başında bir seyirci bile yok yani. Bir kere 8 komedyendik. Mesela mutfak haricinde bir mekandayız. Mutfak sırf mutfak olduğu için gelenler de oluyor. Mutfak haricinde bir mekanda gene 8 komedyen. Açık bir roman yapıyoruz, sıfır seyirci. Biz dedik ki diğer yedimizi seyirci kabul edelim, çıkıp çıkıp anlatalım. Dedi. Yani <laughs> Ya böyle şeyler de oldu. Hani yıllarca ben 30 kişiye, 40 kişiye anlattım. Ve hep onu yaparken şunu düşünüyorduk aslında. Hani büyük kitleler anlamaz. Yani mesela ben televizyona çıktığımda aynı etkiyi göremeyebilirim. Hı. Hep bu şeyle refleksle bir tık şakayı basitleştireyim mi şeyi vardı. Ama hani bunu televizyona çıktığım ilk gösteride aldım. İnsanlar gerçekten abi Hani bizim zannettiğimizden daha zeki. Doğru. Ve anlıyorlar yani. Doğru, tek evet. tek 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 öyle. Ama yığınlar olduğu yığınlar zaman olduğu zaman da bir şey da oluyor. Yani o e, yani ya en biliyorsun... çok mesela 1800 kişi vardı işte hmm. Diyarbakır'da, bir de Diyarbakır'da. Diyarbakır'da hmm. ve çok iyiydi. Abi. Hmm. Çok iyiydi. Ee, ya ben de hani o şey yaşıyorum. Daha büyük salonlarda daha kötü olur. Mesela Harvey'nin dezavantajı açık olması, dikkatli alabilir falan. Doğru. Öyle bir dezavantaj. Doğru. Var. Stand up için çünkü tek bir kişisin. Orada büyük ekranlar senin yüzünü gösterecek falan. Ee, valla vallahi ben de endişeliyim açıkçası. Şimdi bir sezon boyunca kapalı gişe solda solda paylaştık, şov yaptık. Doğru. Şimdi 4300 kişi garbiye ne olacak? Hani solda attı diyebilir insanlar. Yani ya. hayırlısı bakalım. Bence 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 çok iyi. Yani. Peki şey ne yapıyorsun? Yani bu Tiyatrocular birbirlerine tutunurlar ve ellerinde bir metin vardır. Hmm. Değişmeyecek bir metin vardır. Diyelim ki çıktın Shakespeare oynuyorsun. Ya da çıktın bir modern tiyatro edebiyatı ürününü sahneliyorsun. Tiyatrocularda şöyle bir rahatlık vardır. Yani ben çıkarım, ben bir metni takip etmekle görevliyim. Evet. Bu metni oynarım, bitiririm. Elimden geleni yaparım ve seyirci anlamıyorsa eğer Shakespeare anlamamış olur. Evet. Okey ben bunu iyi ya da kötü yorumlamış olabilirim ama bir yerden sonra ben değilim bu. Bu Shakespeare. Şimdi sende öyle bir şey yok. Evet. Bu işin mutfağında sen varsın, hazırlayanı sensin. Ortaya koyduğun, cesurca ortaya koyduğun kişi sensin. Ve ya seni asacağız, idam edeceğiz idam edeceğiz ya da seni baş tacı edeceğiz ve omuzlarımızda bitireceksin oyunu. Yani bu bu nasıl e, bu nasıl bir e, idam mahkumu e, projesidir? Yani Dead Man Walking bu. Yani evet, stresi var. Yok mu? Var. Var abi. Var ama yani dünyanın en zor işi de değil yani. Hani öyle diyorlar hani çıktın gülünmezse ne yapıyorsun? Gülmese bir sonraki şakaya geçiyorum yani. <laughs> hani bin kere anlattım, bin kere biliyorum buna gülünüyor ve gülünmezse moralim bozulmuyor. Bunu hani anlamadılar veya ben yanlış anlattım, o günü irdelerim, ne yaptım, bu şakayı şöyle mi anlatayım ilk defa anlattığım şakaysa. Çünkü iki saat, buna yani binlerce insan geldi ve çok çok güldüler. Yani, <laughs> yani çok fikrine güvendiğim insanlardan çok güzel yorumlar aldım. Yani <laughs> bunu önce bir kişiye anlattım, iki kişiye anlattım. 20 kişiye anlattım, binlerce kişiye anlattım falan. O yüzden hani gülünmediği zaman geçiyorum ve hani bunu da düşünerek insan böbürlenmemeli. Çok zor bir iş yapıyorum. İnsanlar hani maden ocağında çalışıyor, yerin 150 metre altında çökebilir, hmm. ölebilir yani. Hmm. E kimse adını bile bilmiyor ve hmm. çalışıyor ya. Yani. Hmm. Zor bir iş yapıyorum diye düşünüp de öyle bir hmm. şovada girmeyeyim diyorum. Hmm. Yani. Merak ediyorum kimleri beğeniyorsun ve ne düşünüyorsun. E beğeniyorum zaten. Hmm, hmm, hmm. Ee, ama daha ziyade ben hani dünyadan hmm. komedyenleri dünyadan daha adam kimler beğen. mesela? Ricky Gervais'in o tarzını seviyorum. Rahat. Güzel, güzel. Ondan sonra o e, Bill Bilbörü seviyorum. Evet. Bilbörü biliyor musun abi? Tabii ki biliyorum. Tuzuncu. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Kevin Hart'ın o duygusal hali güzel. Hepsinin hmm. ayrı bir şeyi var, modu hmm. var. Hmm. Ama genelde ben yani oturup da muhabbet edebileceğim insanları daha çok hani <laughs> bana yakın buluyorum çünkü ben de sahnede samimi bir modum var. <laughs> Kendim neysem öyle olmaya çalışıyorum çünkü hani <laughs> öyle olmayan bir metodu denedim. Yeteneklisinizde böyle çok hazır cevap, çok fırlama, komedyen dediğim böyle olur diye bir kafaya girdim. Öyle bir şey olmuyor. Ben neysem öyle olmak zorundayım. Bunu gördüm. O yüzden bana yakın komedyenler. Kevin Hart çok, çok tatlı sahnede. Duygulanıyor, ağlıyor falan. Öyle bir modu var <laughs> adamın. İnşallah, ağlamam hiçbir zaman da. Bir, ama bir, bir tür, e, bu işin e, mesela ta çok eskilerden e, Lenny Bruce'u biliyor musun? Bilmiyorum. Yok. Lenny Bruce e, bir kahramandır. Yani aslında stand upçı olarak gelip de e, çok onun erken yaşlarında kaybettik. E, Amerika'da e, şeyi, yani iktidara karşı Hmm. ki bu zor bir şey Amerika Birleşik Devletleri'nde sürekli dava edilen stand-up'ları polis zoruyla kesilen müthiş bir adamdı hatta Dustin Hoffman'ın bir filmi vardır Lenny diye hmm. fırsat bulursan çok tavsiye ederim Lenny filminde yani aslında bu işlerin biraz da beşiği olan Amerika Birleşik Devletleri'nde stand upçıların bir tarz bizde de öyle keza eee ...aforizmalar yaratmaları... ...topluma aforizmalar sunmaları... E, ...toplumun kafasını açacak... ...kafasını çalıştıracak şeyler e, sunmaları... ...bir tür fi, e, felsefeci, feylesof tavırları vardır. Ama bu tarihe göre... ...bazen bunlar e, sahne filozofları olmuşlardır... ...bazen tarihteki duruma göre... ...siyasal konjonktüre göre de... E, Bazen direnişçi olmuşlardır hmm. aslında e, böyle filmlerle falan. Ama şunu şuna kesinlikle inanıyorum ve bunu kesinlikle kıskanıyorum. Sahnede tek başına olan adamın bir kahramana dönüşmesi bu bir kahraman hakikaten bir kahraman ve ...yaşaldıkça, seyircisiyle beraber yaşlandıkça da... Evet. ...hakikaten bütün bu izlediklerini, yorumladıklarını seyirciye aktarmasıyla... ...hakikaten bir tür kanaat önderine dönüşebiliyor. Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Neydi şu bizim beyaz saçlı adam? Ee, George Carlin mi? George Carlin, evet. Carlin mesela mükemmel bir adam. Carlin mükemmel bir adam. Yani Agresifleşti o ama yaşlandıkça ha? bir... Agresifleşti ama Carlin bir süre sonra... O e, Johnny Carson'ın şovlarından çıkan yani televizyonda başlayan o manyak ve genç adam ki Johnny Carson'ın şovlarında çıkarken de çok genç değildi. Ama ondan sonra bir tür e, filozofa dönüştü yani bir tür yazara dönüştü bir tür şeye dönüştü. Bugün insanların Facebook'ta mesela... Hani aforizmalar gönderiyorlar ya birbirlerine işte bir Çinli demiş ki falan filan gibilerden herkese başvuru kaynağı olabilecek laflar bilmemler falan. En çok gönderilen videolardandır Carl'in videoları hmm. yani. Aslında fena fikir değil. O kadar sene o toplumun içinde o insanlarla beraber yaşadıktan sonra böyle bir şeye dönüşmek Tabii. yani hiç Ama fena değil. Komedyen agresifliği diye bir şey de var. Komedyen e, yaşlandıkça bir gergin oluyor. Var, yani, var. Ülkemiz örnekli. bunları gördü ama evet. biraz da, biraz da galiba, biraz da galiba öyle algıladı. Yani ben, mesela benim tavrımı görüyorsun. Ben de yaşlanıyorum. Sen yumuşadın abi yaşlandıkça. yani Hayır daha daha tatlı bir insan oldun bence. Çocukla beraber falan olabilir. Çocukla beraber, Aynı. evet. Yani ama daha... bizden önceki ustaların mesela gençlerle ilgili söylediği çoğu şeye katılmıyorum ama bir yandan da yani çoğu rahmetli oldu artık o ustaların evet. hani işte bu gençlere e, bir şeyler söyleyen, laf edenler ama bence bence onların söyledikleri de aslında o yumuşaklıkta algılanmalıydı. Abi bu gençlere laf etme olayı yani Platon'un bir sözü varmış herhalde. Gençler bizi hiç anlamıyor diye. Yani, Öyle mi? Bilmiyorum. Yani hani onun gençler dediği insanlar <laughs> Bin yıl öncesinde mi artık ne zaman söyle Tabii yani. onlar evet onlar o gençlerin hepsi. Yani bu artık hani genel geçer bir hmm. olay yani gençleri. Şu anda kaç yaşındasın sevgili? 31. De? 31 çok güzel bir yaş. Güzel bir. Abi. 31 evet. harikulade bir yaş. Harikulade bir yaş. Aslında herkesin yani herkesin şu anda belki yeni nesilde herkesin tam e, kendisini göstermeye başladığı yaş. Olmaları yer. gereken yaş. Olma evet. Yani belki bir komedyenin olması gereken yaş. Gerçekten ya evet evet daha mesela şu an hani şimdi hala bir şeyler olmamış olsaydı bir tık agresife bağlardım. Ya yani şu an şey diyordum yani, o kan üyende de bir şey yok ya, bir şekilde <laughs> çıktı proje adam falan diyordum evimde e, yani. E. O agresif saldırgan insan. E, Beyaz da e. sempatiklikten tutturdu abi falan diyen, e, e. herkese bir kulp bulan bir tiptim evde. E. Şu an öyle şeyler yapmıyorum, şu an seviyorum seni abi. Nefis değil mi? <laughs> teşekkür ederim bu Ben teşekkür ederim abi. Eyvallah. Aslında e, hepimiz evet. beraber yaşlanacağız. Evet. Ve e, sahnede tek başına, benim önemsediğim şu sahnede tek başına olan insanların verdikleri söyledikleri, verdikleri mesajlar söyledikleri şeyler çok önemli. Çok önemli. Televizyon programı yapanlardan çok daha önemli. Dolayısıyla evet. aslında ve bu kitleselleşebiliyor. Kitleselleşebiliyor. Yani e, bir süre sonra e, tek başına olan adamların söylediği şeyler sadece yaptıkları gösterilerle kalmıyor. İnsanlar arasında paylaşılıyor. Evet. Ve birbirlerine iletiyorlar. Bunlar videolarla olabilir, yazarak olabilir. Senin söylediğin bir şeyi senin söylediğin gibi sana atfederek söylüyor olabilir. Bütün mesele... Burada kafayı çalıştırabilmekte. Bütün mesele bu. Evet yani hani kalıcı bir mesaj da ver boş konuşma iki saat gösteri yapıyorsan diyorsun. Demiyor. Ona benzer Aksine bir şey aldım. Aksine çok hiç da, demiyor. Çok da şey değil abi. Hani böyle Hayır, çok, hiç, Amerika'da hiç da şey. hani ben bir gösteri yaptım. Broadway'de de denedim. şey İngilizce. Orada bile hani öyle bir otosansürü var ki hani US government'la ilgili bir şaka yaptım ve yani çok gülüyorlardı baştan itibaren. O bölümde bir sessizlik oldu salonda. Yani nereden yaptın mı bunu? Evet ya yani şöyle, şöyle bir şey yaptım. Hani hmm. orada Amerika'ya gösteriye gittiğimde normal Türklere hmm. gösteri varken hmm. Broadway Comedy Club'da da bir açık mikrofona katıldım. Öyle beş dakika anlattım İngilizce. Güzel. Ne oldu? Ya çok güzeldi. Başta benim tarzımı anlamıyorlar. Çünkü hmm. Türkiye'de de başta bir yadırgalar. Çünkü ben sakin sakin anlatıyorum. Orada i̇lk öyle... saniye saniye ilk çıktığında on dikkatimi çekti. Ee, şey girmiyorsun böyle bir nasıl söyleyeyim? Enerjik e... patlamayla girmiyorsun. Evet öyle girmiyorsun. Yani, evet. ...ya o an ne hissediyorsam öyle girmeye çalıştım ben. Yani ilk çıktığımda öyleydi. Mutfakta da çıkarken öyleydi. Hı. Çünkü o an bir tedirginlikle çıkıyorum. Ve yapmacık bir o şeyine girmeyeyim. Ama bir Neyse, şey söyleyeceğim. O. Bu, çok, bu çok, çok ilginç çünkü... ...stand-upçıyı ilk gördüğümüz an var ya... Evet. ...yani onun sahneyi bir... E, e, ...vahşi bir şekilde ya da Ele enerjik için. bir şekilde almadığı... ...hatta biraz tedirgin geldiği... Ya da e, çünkü burada e, seyircinin stand upçıyla özdeşleşmesi çok yoğun. Bir tiyatro oyuncusundan çok daha yoğun ya da bir talk show'cudan çok daha evet. yoğun. Yani e, seyirci o anda evet gülmek istiyor, bir şey izlemeye gelmiş, eğlenmek istiyor. O bir tarafa ama seyirci sahneye gelen adamla özdeşlik kuruyor ve dua etmeye başlıyor. Bu her seyircide eğer adam seri katil değilse her seyircinin yapacağı şey sahneye gelen adamla özdeşlik kurmak evet. ve Allah'ım ne olur rezil olmasın, Aynen. ne olur rezil olmasın diye düşünmek ve insanlar hakikaten işler yolunda gitmezse eğer bir stand upçıyla böyle hani yani sanki bir ip cambazı ipten düşüyormuş evet, gibi yüzünü kapatabilir yani. O, o hale eyvah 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 olmuyor. Yani bu hale gelebilir. Onu Nuri Bilge Ceylan'da yaşadım ben. Açık mikrofona geldi. Herkes de gülüyor. Eğleniyor. Alkışlar şeyler katılıyor. Şakalar var. Bir şeyler var. Şarkılara katılıyor. En son ben çıktım. Ya adam yani kıkı çıkmadı. Nuri Bilge Ceylan böyledir. Ama hayır. Herkes de çok eğlendi. Sonra dedim hocam hayırdır ne oldu dedim. Ne olmuş? O korktuğumdan gülmeyecekler diye sana dedim. Ay. O duyguyu yaşamış ama onu onu bana belli etme yani. Korktuysan arkaya geç otur. <laughs> Canımı sıktı.